Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir ikinci derece denklem sorusu çözeceğiz. Bir tane soru çözeceğiz ama gerçekten güzel bir soru. Öncelikle kanala bir abone olur, videoları beğenirseniz çok sevinirim. Ve soruyu önce bir sizler kendiniz çözmeye çalışın. Sonra çözümlerimizi karşılaştıralım isterseniz. Daha güzel çözümler varsa da açıklamalar bölümüne, işte yorumlar bölümüne beklerim. Şuradaki yazım yanlışlarından dolayı kusura bakmayın, onu ben kendim yazdım soruyu. K ve M pozitif tam sayılar 2x kare eksi kx eksi m eşittir 0 ikinci derece denkleminin köklerinin birden küçük veya eşit olmasını sağlayan k ve m pozitif tam sayıların toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada k ve m'nin pozitif tam sayı olduğunu biliyoruz. Bizim köklerimiz nelerdi? Şu şeyi bir değiştireyim, yazı stilimizi. Evet, bizim köklerimiz x1 ve x2 idi. Eksi b artı eksi karekök delta bölü 2a'ydı. Ben soruyu şimdi çözüyorum. Sizler herhalde çok uğraşmışsınızdır. Ben şu kökleri bir yazıyorum. Delta neydi arkadaşlar? B kare eksi 4ac. Bunu da bir hesaplayalım. B kare k kare eksi 4 a'sı 2 c'si eksi m. Yani k kare artı 8m. Şimdi eksi b yani k artı ya da eksi 2 kökümüz. Karekök içinde k kare artı 8m bölü 2a. 2a'sı ne bunun? 4. Birden küçük veya eşit. Bu iki kökü de ifade ediyor. Birden küçük veya eşit olacak. K artı eksi k kare artı 8m bölü her iki tarafı 4 ile çarparsam bu 4 olur. Artı k'yı diğer tarafa eksi k olarak attım. Şimdi şuraya dikkat ediniz lütfen. Her iki tarafın karesini alıyorum. Kareyi aldığımda buranın artı ya da eksi olması fark etmiyor. Her durumda k kare artı 8m olarak çıkıyor. Sağ taraf 16 eksi 8k artı k kare oluyor. K kareler gitti. 8m artı 8k küçük eşittir 16. M artı k küçük eşittir kaç? 2. Burada k ve m'nin pozitif tam sayılar olduğuna lütfen dikkat edelim. Alabileceği bir tek değer var. 1 ve 1. Her ikisi de pozitif tam sayılar olduğu için. Dolayısıyla m ve k'nın toplamı da kaç çıkar? 2 çıkar. Böyle bir soruydu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse lütfen beğenin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.